Merhaba sevgili arkadaşlar. Öncelikle hepiniz kanala hoş geldiniz. Bugün sizlere yine yabancıların alım ve satım yaptığı hisselere bakacağız. Bir saat önce e, attığım videoyu umarım beğenmişsinizdir, izlemişsinizdir. İzlediğiniz için de tekrar teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar sizlere isterseniz e, borsa bugün e, bir tık düşüşte. Normaldir. Yükselen her şey düşer, düşen her şey yükselir. Yani onda bir problem yok. Yabancıların ne alıp ne sattığıyla biz ilgilenelim isterseniz. Hemen yabancı takası açtım. Haftalık değil günlüğe çekiyorum ben bunu. Ve ayın yirmi üçü. Bakalım ne almışlar ne satmışlar. Makim hissesinde arkadaşlar iki bin adetten altı yüz elli iki bin adete yükselmiş. Bu çok çok ciddi bir artış. Dohol hissesi iki yüz yirmi dört milyondan iki yüz kırk yedi milyona yükselmiş. Dönme hisseleri altmış dokuz binden yüz elli sekiz bine yükselmiş. Alarko hisseleri yirmi bir milyondan yirmi üç milyona yükselmiş. K M Pro hissesi sekiz yüz binden bir nokta üç milyona yükselmiş. Sekur hisseleri kırk yedi binden yüz elli yedi bine yükselmiş. A K F G Y hisseleri on dokuz milyondan yirmi dokuz milyona yükselmiş. Albaraka yüz on milyondan yüz yirmi milyona yükselmiş. Otokar altı yüz seksen sekiz binden yedi yüz elli dokuz bine yükselmiş. Ve Cusan hissesi arkadaşlar altı yüz on bir binden sekiz yüz altı bine yükselmiş. Yabancılar dün arkadaşlar bu hisseleri almışlar, toplamışlar. Güncel oranlarını e, yazıyor burada. İşte Makim hissesi yüzde üç, Dohol yüzde yirmi beş, Alarko yüzde on sekiz, Albaraka yüzde on iki, Otokar yüzde on bir. Buradan da güncel oranlarını <clears throat> görebiliyoruz. Yabancı payı en çok azalan hisseler. Bir de arkadaşlar yabancılar ne satmış ona bakalım. Sekyo hisselerini sevgili arkadaşlar otuz üç milyondan yedi milyona kadar azaltmışlar. Doku hisselerini elli yedi binden kırk dokuz bine azaltmışlar. Denge hisselerini sekiz buçuk milyondan üç nokta yedi milyona kadar azaltmışlar. Yaprak hisselerini altmış bir binden bine kadar azaltmışlar. Alcatel'i arkadaşlar iki yüz kırk bir binden kırk sekiz bine kadar azaltmışlar. Özer'den üç yüz yirmi dokuz binden yüz altmış dört bine kadar bir satış olmuş. S E K F K hisseleri bir buçuk milyondan bir milyona düşmüş. Polo hisseleri on beş buçuk milyondan on üç buçuk milyona kadar bir azalış olmuş, satış olmuş. Narsu hisseleri iki milyon yüzden bir nokta sekiz milyona düşmüş. Ve Fadi hissesi sekiz yüz binden dört yüz on iki binlere kadar aşağıya düşmüş sevgili dostlar. Yabancılar işlemlerinde bunları almış, bunları satmış. Cari hisse yabancı oranına bakalım. Yine aynı şekilde Coca-Cola, Ray Sigorta, Agesa, Uluse bunlar yabancıların en çok Tire, Banvit en çok bulunduğu hisseler. Artış ve düşüş trendinde olanlara bakalım. İşbin hissesi arkadaşlar on gündür alınıyor. Gara hissesi sekiz gündür. Yani yabancı payı artış trendinde olan, yani almaya devam ediyor. Zoren yedi gündür, Vesbe yedi gündür, Doğaç yedi gündür ve İşmen hisseleri arkadaşlar altı gündür alınmaya devam ediyor. Yabancı payı düşüş trendi olanlar ise İşdemir altı gündür düş trendinde satılıyormuş yani. Umarım video arkadaşlar sizlere faydalı olmuştur. Eğer faydalı olursa lütfen kanala abone olmayı, bildirime basmayı ve aynı zamanda videoyu bir like atmayı unutmayınız. Tekrardan bana zaman ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.